Kahramanmaraş'ta ikamet ediyorum ama Malatya'dan geldim buraya. Depremi Malatya'da yaşadık. Annemin cenazesine gitmiştik. Bir süreç geçtikten sonra işte depreme yakalandık. Her iki depremi de çok kötü bir şekilde geçirdik. Çocuklarımı zor kurtardım diyebilirim. Bütün ailem şu anda oradalar, çadırda, soğukta, zor şarttalar. Ben buraya geldim 3 hafta, çocuklar hasta olmaya başlayınca ailem beni gönderdi. Küçük çocuğu olan benim ailede. Geldikten sonra işte bir hafta bir psikolojimiz düzelsin, çocukların hastalıkları iyileşsin diye uğraştık. Tabii eğitim var bir de işin içinde. Biri 1. sınıfa gidiyor, biri 5. sınıfa gidiyor. Çocukları okula göndermek istedim. Birer okula yazdırdım. Küçük kızımın okulundan çok memnunuz. Allah razı olsun, bebek gibi bakıyorlar. Ona bir depremzede olduğunu hissettirmediler. Ama büyük kızımı ismini vermeyeyim, bir ortaokula yazdırdık. Bizim sıkıntılar orada başladı. Burayla tanışma vesilem oldu diyebilirim. Bazı sıkıntılar oldu. Çocuğumu sıkıştırdılar. İşte sen depremzedesin, kabul etmiyoruz falan. Çözümlere ulaşamadı. Okulda bilmiyorum. Konumdan sadece eve yakın okulları görebiliyorum. Ama eğitimi nasıldır nedir bilmiyorum. Çocuğum bundan önceki hayatımız demek istiyorum. Çünkü deprem bizim için dönüm. Düne kadar lüks bir hayatım varken, kolejde okurken, bugün böyle bir şartta sen depremzedesin diyerek ötelenmesi, 4 metrekare okulda boğulmam çok gücüme gitti. Her yeri açtım, çok zorluklarla geldim buraya. Ama işte bir okulda çözüme ulaşmayınca çaresiz kaldım. Yazıyı gördüm, karşıda yeğenimin yanında kalıyorum burada, 25 yaşında bir yeğenim var. Balkondan yazıyı gördüm, deprem dayanışma merkezi falan diye. O gün de artık Milli Eğitim'e gittim. Kontenjan olmadığını söylediler. Tamamen elim kolum bağlandı. Türk Eğitim Sen Başkanı ile konuştum, bir o yardımcı olmaya çalıştı. Ondan sonra dedim bir gideyim ya, belki yardım ederler. Nurettin Başkan'ın yanına geldim. Durumu anlattım. Dedim ki böyle böyle, ben sizden başka bir yardım talebinde bulunmuyorum. Hamdolsun eşimin bir maaşı var, kendimizi idame ettiriyoruz ama çocuğum konusunda çaresiz kaldım dedim. Nurettin Başkanım sağ olsun 1-2 saat içerisinde çocuğumu da yerleştirdiler. Bugün okula da başladı, mutlu da gitti. Hamdolsun. Sonra gördüm ki buradaki insanlar çok sıcak, evimde gibiyim. Yani Antalya'ya geldiğimden beri ben bu sıcaklığı kimsede yaşamadım. Hani evimde, ailemin arasında gibi hissetmedim. Ama burada herkes bir sıcak. Büyüğünden küçüğüne, yaşlısından gencine. Dedim ki ben arada takılabilir miyim? Benim gibi olan, benden daha aşağıda olanlara yardım edebilir miyim? Dedim.
Ve böyle oldu. 2 gündür de geliyorum. Yapabildiğim ne varsa işte yemek dağıtmak olur, çay olur, bulaşık olur. Koşturmaya çalışıyorum. Ne yapabilirsem artık. Çünkü ben 7 gün kaldım orada. 3 gün berbattı. 4 tane ağaç düşünün, üzerinde bir tane branda düşünün. 3 gün çocuklarımla orada kaldık. Şöyle söyleyeyim, 4. günden sonra giyim yardımı gelmeye başladı. Fakat devlet değil, özel olarak hani bazı firmaların, yeğenimin de dahil olduğu, İstanbul'da olan bir avukat yeğenim var Betül. Onun da dahil olduğu, arkadaşlarıyla topladığı, kamyonlarla yönlendirdiği yardımlardı. Sonrasında 5-6. gün bize bir çadır verildi. Bir gün yatabildim çadırda da. 25 kişi, 3 komşumuz da bizimle beraber aynı barakada kalıyorduk zaten. 25 kişi birlikte bir çadırda gün geçirdiler. Şu an daha yeni yeni işte yardımlar ulaşmaya başladı. Şöyle söyleyeyim, toplanma merkezi adı altında olan illerin ya da ilçelerin belli noktalarına kurulmuş alanlar var. Genelde yardımlar hep oraya aktı ya da büyük insanlar oralara ulaşabildi. Ama benim gibi, benim ailem gibi kendi bahçesine, barakasına olanlar daha geç elde edebildi. Hala bile mesela ablam astım hastası, kronik, doktor çadırda kalamamasına, işte konteynerde kalması gerektiğini söylüyor. Sıralamaya bile yazılamadılar. Sırf ikametleri burada olduğu için. Çocuğa kiralık ev tutmak için ikameti buraya aldırdılar. Senede 2 ay falan buraya geliyorlar. Malatya'dalar normalde, evleri var orada. Ona istinaden konteynerden bile yararlanamadılar. Dediğim gibi 6. günden sonra, 4. günden sonra özel yardımlar, 6. günden sonra devlet gelmeye başladı. Birinci derece ailemizden yok. Fakat arkadaşlarımız, akrabalarımızdan var. Bir kere tek bir noktaya çalışılmasın. Tek orada gördüğüm acı nokta buydu. Köylere ulaşılamadı. Hala bile ulaşılamayan yerler vardı. Enkazlardan sesler gelirken tabii 11 ilin 11'inde birden olması bunun için belki bir faktördür ama sesler alttan geliyorken hani ekipler açmak çabasında falanken sesler kesildi. Cenazeler çıktı falan. Orada yaşayanların da yapacağı hiçbir şey yok. Şu an sadece bir iğneye bile muhtaçlar. Dün çok güzel hayatları varken bugün yok. Dediğim gibi insan insana yardım etti. Şu an hala da öyle, insan insana yardım ediyor. Ha, devletimiz evet belli oranlarda. Yani tam anlamıyla diyemem diyorum ya, 6. günde bize, 4. günden sonra ulaşmaya başladı. Şu anda da hala ulaşmayan yerler olduğunu biliyorum.
Nasıl hayatlar kurarlar? Bundan sonra hani oluşum 5 yıl, 10 yıl mı sürer? Şu an benim memleketim adına bir şey kalmadı. Ben Malatya Doğanşehir ilçesindenim. Kalmadı. Oradaki insanların hepsi de aynı durumdalar. Nasıl bir çözüm bulunur bunu inanın ben de bilmiyorum. Ama durum çok kötü orada. Yani her ilimizde eminim böyledir. Ama şu anki durum orada çok kötü. Son cümlelerim. Yarının kime ne getireceğini hiçbirimiz bilemeyiz. Bizlerin yaşadığı gibi. Hani bir gün bir kabusa uyandık. Hiçbir şey kalmadı. Benim gibi binlerce orada daha kötü durumda olanlar. Ben bunların içinden sıyrılmış biriyim belki. Lütfen uzak noktalara, kendi imkanlarıyla, kendi çabalarıyla, bahçelerinde barakalarda olanlara, daha bebeklere bez gitmeyen, çok özür diliyorum kadınlara pek iç çamaşırı gitmeyen yerler var. Çocuk maması, sütü gitmeyen yerler var. Gene insanların birbirine destek olduğu yerler var. Bu noktada yardımseverlerde, devlette her kimse artık hani oralara daha çok toplanma merkezi ya da sürekli gidilen ekranlarda görünen yerler değil de daha çok arka perdelere yayılmalarını tavsiye ederim. Başka hiçbir sözüm olamaz. Cümlemi de dediğim gibi yarının kime ne getireceğini bilemeyiz. Destek olma günüdür gün. Başka bir şey değil.